Selamünaleyküm Arapça sever ve Arapçanın ilim talipleri. Bugün size Silsiletü'l Lisan'ın mutavassıt kitabının ikincisinin dördüncü dersinin 52. sayfasındaki hurma ağacı bahsini ele alacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlarsak hurma ağacı ile ilgili bakalım metnimiz bize nelerden bahsediyor. Yu'tebaru an-nakhilu min akdemi eşcaril fevakih fil alem. Yu'tebaru, ya'tebiru fiilinin meçhulü, yani yu'addu sayılmaktadır. En-nakhilu hurma ağacı. Burada en-nakhil hurma değil, meyve değil, hurma ağacı olarak düşüneceğiz. Daha sonra devam eden yerlerde şeceratun nakhil olarak da geçecek. Hurma kelimesi temirdir. Biz hem hurma ağacına hem de meyvesine hurma diyoruz. Ama Araplar ağacına ennehil, meyvesine temir diyorlar. Tabi temirin de türleri var. O da geçecek. Mesela birazdan belah geçecek. Hurmanın çok adı da var. Tabi en meşhur adı temir olarak geçiyor. Evet, hurma ağacı sayılmaktadır. Min akademi. Evet, aslı bunun kadim, eski. Yani burada ismi tafdil yapmış. En eski anlamında. Daha önce bu kelimenin kullanıldığı tabirler gelmişti. Kadim, eski demiştik. Kadim, gelen demiştik. Kadimen, eskiden demiştik. Münzül kıdemi, eskiden beri demiştik. Evet, metinlerde karşımıza kullanışlı olarak çıkan bir kelime. Eşceril fevaki fil alem. Dünyanın en eski ağaçlarından biri olarak kabul edilmektedir. Yani min demiş ama orada hasfedilmiş bir vahit var sayabiliriz. Fakat zekerallahu fil Kur'anil kerim vel kütübü's semaviyyetel uhra. Evet, zeker anmak, dile getirmek, söylemek. Allah onu hü yani ennehil hurma ağacını zikretti, andı. Nerede? Fil Kur'anil Kerim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de birçok sayfa ve ayette hurma ile ilgili ayetlere rastlayabiliriz. Mesela not aldığım iki tanesi Bakara 266. Estaizu billah eyeveddu ahadukum en tekune lehu cennetun min nehilin ve anab. Yani sizden birisi içinde hurma ağaçlarının, üzümlerin olduğu bir cennete sahip olmak istemez mi? Evet, cennete teşvik babında, yani cenneti güzelleştiren bir unsur olarak hurma ağacı geçiyor. Bir tanesi de Meryem Aleyhisselam'la ilgili Hazreti İsa'ya hamile kaldığında Bir ayet var. Ne diyor? Ve huzzi ileyki bi ciz'in nahleti tusakit aleyke ratben ceniyye. Evet, şehir dışına gidiyor. Orada bir hurma ağacının altındayken Cenab-ı Hak diyor ki hurma dalını da kendine doğru salla. Üzerine henüz yeni olgunlaşmış taze hurma dökülüversin. Evet, Hazreti Meryem'in doğum sırasında hurma yemesi de dikkat çekici bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de dile getirilmiş. Vel kütübü semaviyyetil uhra, yani Kur'an dışında olan İncil, Tevrat, Zebur gibi kitaplarda da hurma ağacının geçtiğini görüyoruz önemine binaen. Vakat arafel insan nehilel belahi munzu ekthara min 5000 sene. Evet, belah da hurma demek ama olgunlaşmamış hurma. Dolayısıyla bunu da hurma olarak bilelim. Hurma ağacını insanoğlu 5000 seneden daha fazla bir süredir bilmektedir. فَكَانَ يَأْخُذُ مِنْ ثِمَارِهِ الْغِذَاءَ وَالدَّوَاء. Evet, thimar meyvelerinden ne almakta? Yani meyvelerini yiyerek veyahut da kullanarak el-gıza gıda temin etmekte ve deva ilaç yapmaktadır. Ve min cüzû'ihi, evet, cüzû' gövde demek, ciz' tekili cüz kelimesini andırmaktadır. Cüz'ün parça demek, keskin z var, sonu hemzeli. Burada ise ciz'un derken z peltek, sonundaki de ayın harfi. Ses benzerliğinden karıştırmayalım. İnsanoğlu onun gövdesinden de binalar yapmaktadır. Ve min evrakihi yapraklarından yesna'u üretmektedir. Sukufen sakıf, tekili sukuf, çatılar. Litilkel buyut bu evlere çatılar üretmektedir. وكانت التمور طعاما أساسيا لكثير من الشعوب التي عاشت في الوطن العربي منذ آلاف السنين. Evet, hurmalar neydi? Taamen esasiyen. Temel bir gıdaydı. Likesir, birçoğu için. Mine şuub, halkların, yani birçok halk için temel bir besindi hurma. Tabi eşşuub kelimesi marife bir kelimeden sonra ismi mevsul geliyor. Dolayısıyla ismi mevsul sıfatı oluyor. Halkları nasıl bir sıfat cümlesi gelecek bakalım. Aşet yaşadı fil vatanil arabi. Arap vatanında, Arap diyarında, yani Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da, Ürdün'de, Lübnan'da, tüm bu ülkeleri içine alan bölgelerde yaşayan birçok halkın temel gıdası oldu. Münzü âlâfis sinin.
Evet, binlerce seneden beri. Elfün, alafun, senetün, sinune veyahut da senevat şeklinde ele alabiliriz. Vakat vada'at şeriatü Hammurabi fi Babil kavanine şeddedet ala himayet eşcarin nehil ve muakabete külli muhti'in yakta'uha. Evet, Hammurabi anayasası, şeriat burada anayasa anlamında. Hammurabi anayasası, vada kavanin, bu ikisini bir ele alacağız. Kanun koydu, kanunlar koydu. Vada'a fiili çok işlevsel bir fiil. Silsiletü'l Lisan'da bunun çok farklı kullanımlarını görebiliriz. İşte vada'a zine, süs koydu yani süslendi. Vada'al hutta, plan koydu yani plan yaptı. Burada da vada'a kavanin, yani kanun koymak ikili olarak kullanılıyor. Buna dikkat edelim. Kavanin kelimesi tekil geldiği için sonrasında gelen cümleyi sıfat olarak vereceğiz. Şeddedet, arttıran, güçlendiren, neyi? Ala himayet eşcarin nehil, yani hurma ağaçların korunmasını güçlendiren kanunlar koydu Hammurabi anayasası. Tabi Hammurabi Babil'de oluyor. Ve muakabeti külli muhti'in yakta'uha. Evet, muhti nekra bir kelime, sonraki cümle ona sıfat oluyor. Yani onu kesen her suçluyu cezalandıran şeklinde. Tabi arada vav var. Himaye ve muakabe, bu ikisini bağlamamız lazım. Buna göre Hammurabi yani Habil'de geçerli olan Hammurabi anayasası hurma ağacını korumayı ve onu kesen her suçluyu cezalandırmayı arttıran kanunlar koydu şeklinde çevirebiliriz. Evet, devam edecek olursak vakat ekkedet ittirasatül ilmiye. Evet, ekkede tekit, vurguladı. Ney? Ettirasatül ilmiye, bilimsel araştırmalar. Neyi vurguladı? Tabi burada bir cümle bitiyor. Enne ve kardeşleri de nedir? İsim cümlesinin önüne gelen edatlardır. Dolayısıyla enneden sonra cümle geleceğini tahmin etmemiz kaçınılmazdır. Bu cümleye bakacak olursak enne tumura tahtevi alel anasıril gızaiyetil kamileti li binai cismil insan.
Hurmalar tahtevi ala içermektedir. El anasırel gızaiyetel kamile. Tam bir besin ögesi, yani bütün besin elementlerini içermektedir. Ne için? İnsan vücudunu inşa eden, yani insan vücudunun inşasında gerekli olan bütün gıda elementlerine sahiptir. Tabi bu cümleyi söyledik, bir de önceki cümle vardı. İkisini bağlayacak olursak enneyi dığı dığı şeklinde bağlayacağız. Bilimsel gelişmeler hurmanın insan vücudunun gelişmesi, oluşması için gerekli olan tüm besin, gıda, tüm besin elementlerini içerdiğini vurguladı şeklinde söyleyebiliriz. Fettumur ganiyetun bit-taqati lima tahvihi min sükkeriyat. Evet, hurmalar zengindir. Neyle? Bir taka, enerjiyle. Yani enerji deposudur. Lima tahvihi, hava yahvi. Hemen bir üstünde ihteva yahtevi ala. Bu da hava yahvi. İkisi eş anlamlı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Lima tahvihi içermesinden dolayı min sükkeriyat. Şeker, yani burada kastımız bildiğimiz çay şekeri değil. Glikoz, fruktoz gibi geçen bilimsel şeker tabirleridir. Yani hurmalar şeker içermesinden dolayı enerji bakımından zengindir. Enerji deposudur. Kema enneha tahtevi ala. Ayrıca hurmalar ne içermektedir? Mevadde, maddeler. Nekre bir kelime. Sonraki cümleyi ona sıfat olarak veriyoruz. Temne'u engelleyen. Tesevvusel esnen. Evet. Yani dişlerin çürümesini engelleyen maddeler içermektedir ayrıca. Tabi esnen kelimesi ilginç. İthnen kelimesi var. Çok benzeyen iki anlamına geliyor. Oradaki S peltek. Evet, esnen dişler demek. İthnen ise iki rakamını ifade ediyor. Benzer bir kelimeyi de hatırlatmış olalım. Cümlemize devam edersek bitmedi. Bir hilafi diye güzel bir kelimemiz var. Aksine demek. Hilaf. Muhalefet. Oradan hatırlayın. El haleviyat ve şokolat. Evet, tatlılar ve çikolatalardan farklı aksine. Yani tatlı ve çikolataların aksine hurmalar dişlerin çürümesini engelleyen maddeler içermektedir. Yani çok tatlı yiyen, çikolata yiyen ne yapar? Dişlerini çürütür. Ama hurma şekerli olmasına rağmen böyle bir zararı yok. Ve hâzihil mevaddu maddetun mevad, bu maddeler tunazzimu hareketel em'a. Evet, nazzame düzenler neyi? Bağırsak hareketini düzenler.
Ve temna'u isabete şahsi bis saratanil em'a. Ve neyi önler? Mena'a. Yani aka. Önler. İsabete şahs. Yakalanmasını neye? Bağırsak kanserine, yani kişinin bağırsak kanserine yakalanmasını da önler. Ve şeceretun nehil daimetul hudreti. Evet, hurma ağacı sürekli yeşildir. Yazın, kışın fark etmez. Hep yeşil görürüz. Resimde de görüyoruz. Uzun bir gövdesi ve yukarıda beliren yapraklarıyla güzel bir, doyumsuz bir manzara sunmakta. Ve tetemeyyezu, evet, temeyyeze bi. Çok kullanışlı bir fiilimiz. İmtaze bi, bu da geçmişti. Her ikisi ön plan çıkmak anlamında. Buradan isim olarak mümeyyez kelimesini kullanıyoruz ki seçkin anlamına geliyor. Evet, tetemeyyezu, hurma ağaçları, hurmalar ön plana çıkar. Bi kudretiha ala, gücüyle çevirmeyeceğiz. Kudret ala ebilmek. Doğru çevirisi. Birebir çevirdiğimizde hata yapabiliriz. Tahammül, dayanmak. Bi kudretiha ala tahammül, dayanabilmesiyle ebilmeyi oraya katıyorum. Hurma ağaçları dayanabilmesiyle ön plana çıkmaktadır. Neye? Ez-zuruful cevviyetil kasiye, sert hava koşullarına dayanabilmesiyle ön plana çıkmaktadır. Ne gibi? Kertifai derecetil harareti evin hifadiha. Evet, yani hava sıcaklığının artması veya inmesi gibi sert hava koşullarına dayanabilmesiyle ön plana çıkmaktadır. Sonuçta bunların yetiştiği ağaçlar çöl ikliminde daha çok görülmektedir. Bildiğiniz üzere çölde de gündüz çok sıcak, gece çok soğuk olmaktadır. Sıcaklık farkları yüksektir. Dolayısıyla bu ağaç o ortama uygun bir ağaçtır. Ve zâlike bisebebi imtidadi cuzuriha fi't-turbeti ila mesafatin ba'idetin ve amiqa. Evet, zâlike müptedamız, haberimiz bir sebep bu. Yani demin bahsettiğimiz sıcaklık, soğukluk olayı ne karşı dayanıklılığı neyle ilgilidir? Bir sebebi imtidadi cuzuriha. Evet, köklerinin uzaması sebebiyledir. İmtidat, meddeden yapılan mezit bir fiil. Uzamak demek. Ne uzuyor? Cüzur, cizrun, cizrun kök demek. Cezer kelimesiyle karıştırılabilmekte. Cezer havuç demek, keskin ze. Burada ise peltek ze.
Fit turbe toprağa ila mesafetin ba'ide ve amika, ba'ide uzak ve derin. Evet, bu köklerinin toprak içerisinde uzak ve derin mesafelere uzaması sebebiyledir. Yani kökler hem yerin derinliklerine gitmekte dikey olarak hem de yatay olarak uzak mesafelere varmaktadır. Yani su bulamasa derin kökler vasıtasıyla su temin etmektedir. Ve tuaddu. Evet, en yukarıda parçamız yu'teberu diye başlamıştı. Burada tuaddu her ikisi eş anlamlı sayılmaktadır. Şeceretun nehil el-ula ilk hurma ağacı fil vatanil arabi Arap diyarında, Arap topraklarında olduğu varsayılmaktadır. Burada üladen sonra kâne yekûnü düşünebiliriz. Sanki fiili hasfedilmiş gibi. Yani ilk hurma ağacının Arap topraklarında çıktığı düşünülmektedir, varsayılmaktadır gibi bir mana vermek istiyor. Buna dikkat edelim. Ve tünticu, entece, yunticu, intaç üretmektedir. El mıntıkatul arabiyye yani el vatanul Arabi yani Arap bölgesi üretmektedir. Ma yezidu ala 80%. Evet, zade ala. Evet, burada ilginç bir kullanım var. Aslında ma yezidu ala tabiri eksara minne eş anlamlı. Neden? Buradaki ma şey anlamda ismi mevsul yezidu zade yezidu artmak. Ala üzerine yani %80 üzerine artan şey. Dolayısıyla bu eksara min eş anlamlı bir anlam. Yani Arap bölgesi, Arap diyarları %80'den daha fazlasını üretmekte. Minel intacil alemi, dünya üretiminin yani Arap mıntıkası dünya üretiminin %80'den daha fazlasını üretmektedir. Ve lihâzâ tu'addu nahletul belahi şeceretel hayati fi kethirin minel manâtıkil arabiyye. Evet, kapanış cümlemize gelecek olursak bu yüzden hurma ağacı birçok Arap bölgelerinde hayat ağacı olarak görülmektedir. Evet.
Dolayısıyla gördüğünüz üzere kitabımızdaki bu konu hurma ağacını birçok yönden ele almış. Kutsal kitaplar yönünden girip günlük hayatta hurma ağacının kullanımından sağlık bakımından önemine, zor şartlara dayanması ve dünya ekonomisindeki rolüne kadar birçok konuyu ele alarak bize hurma ağacı ile ilgili güzel bir metin sunulmuş oldu. İnşallah anlatımımız faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun.